Merhaba arkadaşlar. <coughs> Arkadaşlar hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Hayday'e devam ediyoruz. Çok arkadaşlar çok şey yaptık. Bakalım. Tabi alalım. Arkadaşlar çok bir şey yapacağız bu bölüm. Hayday 3. bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Şunları alalım. Bak. Büyümüşler de. Ağıl dolu ya. Ya da şuradan ağılı biraz şey mi yapsak? Biraz. Bakalım. Buradan bakalım. Çeviriyoruz. Pastırma geldi. Tamam. Ekelim arkadaşlar. Şimdi şu bizim civcivlerin olan yere gelelim. Alalım şunlara. Tamam. Bak ağıl nerede? Tamam burada değil mi ağıl? Değil mi ağıl? Ağılla bunu artacağım. Ya abi. Heh, tamam. Satışçı çıkaralım. Tamam. Burada neler var ya? Da bunu almamız mı lazım illa? Ben lan. Şimdi biz bunları nasıl boğuyorduk ya? Abi açsınıza. Yem mi var ki? Yem mi var? Arkadaşlar kanala abone olmayı like atmayı unutmayın. Da. Alalım sizden şunları.
Abi biz bunları nasıl yapacağız ya? Abi ağıl dolu şimdi de ya. Bir boş yer daha vardı. Şuraya ağıl. Ekmek satacağım. Kaç dakika olmuş? 3 dakika olmuş. Abi daha ne yapayım ben ya? Bak. Ek. 3 tane baltam var benim. Ben niye bunları kesmiyorum? Biraz açalım alanı ya. Bu kaçıncı seviyede açılıyordu? 17. Arkadaşlar kanalıma abone like atmayı unutmayın. Yine söyleyeyim. Like atmayı da unutmayın. Abi bu ne ya? Ben bunu lan ne yapıyorum? Biraz. Ben bir şey deneyeceğim. Bunu şöyle yapsak. Mısırlı değil mi bunu? Aynen. Şimdi bunu ekebiliyorum. Evet. Bunu ekebiliyorum. Bunu ekebiliyorum. Üçünü de ekebiliyorum. Ekelim bakalım. Bakalım buraya. 6 tane havuç var ya. 7 tane havuç lazım. <sighs> Ben size yemek vermedim ya. Abi ama bir bakalım ya. Bu Matias kim? Almamış bayağı şeyini. Aa, ben buradan bir şey alamam. Kendi hesabıma döneyim. Onur zaten benim ya.
Abi yoruldum ya. Ne bu? Ya bomboş şeyler işte ya. Abi bak şu buğdayları bir ekim. Bu ne ya? Benim bisikletim var şurada. Bu benim bisikletim değil. Bakın nereye koyacağım. Lan bisiklet nerede? Heh. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Hayday 3. bölüm yaptık. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Biraz bizim için biraz zor oldu. Ve bay bay.